Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün hızlı bir şekilde sizlere sadece iddaa tahminlerimi sunacağım. Ee, çünkü biraz yoğunum, işlerim var. Biliyorsunuz dün de Instagram hesabımda açıklamıştım. Yolculuğum vardı, yorgunluğum var. O yüzden e, kupon olarak vermeyeceğim. Daha önce de söylemiştim. Kupon olarak vermeyeceğim. Maçları vereceğim. Aralarından siz seçip oynayabilirsiniz. Bol şanslar diliyorum. Kayserispor Yeni Malatyaspor maçına üç buçuk gol alt seçeneğini öneriyorum arkadaşlar. üç buçuk gol alt seçeneği. bir otuz beş oranıyla. Trabzon Başakşehir maçı. Birinci yarısının bir buçuk gol alt olacağını düşünüyorum. Birinci yarısı bir buçuk gol alt. bir kırk beş oranıyla. Galatasaray maçına geçiyorum. Derbi. Galatasaray Beşiktaş maçı ile ilgili Galatasaray'ın Beşiktaş'ı iki handikap atarak yenebileceğini düşünmüyorum. Yani iki handikapla Beşiktaş'ı M S iki diyorum. En üstten handikaplı maç sonucu sıfır iki. bir on beş oranıyla. M S iki. Geçiyorum Hatayspor maçına. Hatayspor Ümraniye. Bu maçta Hatayspor lider olmasına rağmen şöyle göstereyim. Ee, hatalar yapabileceğini düşünüyorum. Ümraniyespor'un iyi futbolunu burada da düşürmeyeceğini düşünüyorum ve sıfır iki çifte şans öneriyorum arkadaşlar. Hatayspor, Ümraniyespor sıfır iki çifte şans bir elli beş oranıyla. Adana maçına geçiyorum. Adana Keçiören. Adana Keçiören Gücü maçında bir buçuk gol üstü öneriyorum arkadaşlar. bir buçuk gol üzeri. bir otuz beş oranıyla. Geçtim Menemen İstanbul maçına. Menemen İstanbulspor maçı ile ilgili yine şu şekilde on iki ve on üçüncü sıradaki takımlar maçtan beraberlik çıkabileceğini düşünüyorum. bir birlik bir beraberlik bekliyorum. bir buçuk gol üstü seçeneğini öneriyorum arkadaşlar size. bir yirmi oranıyla. Geçtim Akhisar Erzurum maçına. Akhisar maçıyla ilk yarısında gol bekliyorum. Akhisar'ın geçen haftaki güzel futbolunun buradan devam edeceğini, devam ederek başlayacaklarını maça ve ilk yarıda gol bulacağını veya gol yiyeceğini düşünüyorum. Gol, gol bulmak isterken gol yiyebileceğini düşünüyorum. Osmanlı Giresun maçı. Bu maçla da ilgili şöyle bir tahminim var. Giresun'un orta sıra takımı olduğunu düşünüyorum. Osmanlı'nın canavliyle savaşacağını düşünüyorum. Ya yenecek ya yenilecektir. bir sıfır çifte şans bir otuz beş oranıyla öneriyorum. Diğer maçlarım Rusya Ligi'nden. Zaten tüm maçlar ertelenmiş bir şekilde. Bir tek elimizdekiler bunlar. Soçi Krasnodar maçında bir buçuk gol üzeri. Toplam gol bir buçuk gol üzeri. bir yirmi oranıyla. Geçtim diğer bir Rusya Ligi maçı. C S K A Moskova Ufa. Bu maçta C S K A Moskova'nın bir kırk beş oranıyla maçı kazanacağını düşünüyorum.
Hızlı bir şekilde son maçıma geçiyorum. Rostov Lokomotiv Moskova. Lokomotiv Moskova'nın e, bu maçtan galip gelebileceğini düşünüyorum. Onun dışında da beraberliğe, beraberliğe de e, oynayabileceklerini düşünüyorum. Ama Rostov'a yenileceklerini düşünmüyorum. Lokomotiv Moskova veya berabere sıfır iki çifte şansı sizlere öneriyorum arkadaşlar. bir kırk beş oranıyla. Bugün fark etmişsinizdir, oranlarım yüksek. O yüzden kombine şeklinde verdiğim tüm maçları oynarsanız oynayabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama aralarından seçip bir ya da iki kupon ya da aralarından seçip tek bir sağlam kupon oluşturabilirsiniz. Bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Instagram adresimi biliyorsunuz diye biliyorum. E, Banko Tahmin seksen altı Instagram adresim. Banko Tahmin seksen altı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi günler diliyorum.